Yaş 35. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yaldarmak yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ın bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar neden böyle düşman görünürsünüz yıllar yılı dost bildiğim aynalar zamanla nasıl değişiyor insan hangi resme baksam ben değilim nerede o günler o şevk o heyecan bu güler yüzlü adam ben değilim yalandır kaygısız olduğum yalan Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız, hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız, dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı, sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördün tarumar? Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede? Nasıl? Kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musallaha taşında.